O iç tarafta biraz çocuk oyun alanı falan var. Tuvaletler nerede onu bir bulmak lazım. Ya şurada ya şurada. yetmiş dört kilometre. Ankara merkezi baz alırsak yetmiş dört kilometre bir mesafe. Daha çok böyle ağaçların arasında. Der ki biz gireceğiz. Bayağı sıkıntılı.
İki tane çıkıyor.
İçerisi full kapasiteliymiş.
Ben koyacağım.
Buralar çok güzel oldu şu an. Hmm, mis. Görüntü çok güzel ya. Muhteşem. Evet, maskemizi de taktık. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Karagöl'e gidiyoruz. Karagöl'de piknik yapacağız, menemen yiyeceğiz, eğleneceğiz, nargile yakacağız, yürüyeceğiz. Bakalım oraları da görelim. Neredeyse bütün eşyalarımız tamam. Bir tane büyük poşet yaptık, bir tüp, bir nargilemiz var. Güzel bir şekilde. Getir bakalım.
Bakıyorum.
Tamam, kapat. Karagöl mü? Yedigöller mi çok yaptık ama Karagöl'lere karar verdik.
Sana göre karar verdim.
Çünkü geç uyandık.
Süt şey, su alacağız.
Suyu biraz beş litre on litre almamız lazım. Orada su bize lazım olacak.
Hmm, yumurta alacağız.
Bir de şimdi biz Karagöl'de bir şeyler satılıyor mu hiç bilmiyorum.
Salata.
Salatalık ben yerim ya. Koy, koy dört beş tane. Karagöl hakkında ben size bilgi de vereceğim arkadaşlar. Nasıl gidilir? Daha çok kimler gidiyor? Ankara'nın neresinde bulunuyor? Oraya gidince size bildireceğim. Oh, mis, soğuk kahvelerimizi de aldık. İçe içe gideriz artık. Sabahları uyandığımızda genelde bir kahve içmeden yapamıyoruz. Özellikle Esen Hanım. Gerçi senin çok aran yok ya kahveyle, yalan söylemiyorsun. <laughs> Seviyoruz Türk kahvesini çünkü.
Yok, Türk kahvesini seviyorum. White mocha'yı falan seviyorum ben.
Evet, white chocolate mocha falan onları.
Filtre kahveyi de süt seviyorum.
Filtre kahveyi bir ben seviyorum. Evet, Karagöl'e bir saat on bir dakika diyor. Navigasyonu açtığımda Balıkhisar, Çubuk, Karagöl diye sizi zaten sağa doğru yönlendiriyor. Havaalanına da buradan gitseniz on beş dakikada da havaalanında olursunuz. Burası Çubuk Çarşı sanırım. Karagöl zaten sizi levhalar götür. Umarım bu kadar araç Karagöl'e gitmiyordur. Şimdi önümüzde on altı on yedi tane araç var. İçeriden çıkacaklar ki biz gireceğiz. Bayağı sıkıntılı.
Daha iki tane çıkıyor.
İçerisi full kapasiteliymiş. Sonunda geldik arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş dakika bir sıra bekledik. Çünkü çıkan arabalar oldukça bizi içeri aldılar. Neyse ki girdik. Çok kalabalık sanırım. İçerisinde göreceğiz birazdan. Sen o kadar şey iyi. <laughs> Bakayım. Dön bir şöyle. <laughs> Çok iyi. Ama şu en ağırı bu. Ben de bunları var ya, bu kadar ağır yük olduğunu hiç düşünmüyordum ya. Aha, şuradan kaçalım mı direkt?
Evet, biz burayı belirledik. Çok fazla yürümek istemedik. Gölün hemen kenarında olmak istedik. Esen de direkt hemen çayı demlemeye başladı. Ben de şuraları toplayacağım.
Şey, şey esiyor ama bir şey olur mu aşkım?
Evet. Yok olmaz. İstiyorsan tüpü biraz şöyle yaklaştırayım ben, bekle. Şöyle iç tarafları da göstereceğim size. Böyle yürüme yeri var. Yürüme yerlerini de göstereceğim. Göl bu şekilde. Bu Karagöl hakkında birkaç şey söyleyeyim size. Bu Karagöl'de zamanında bundan üç dört sene önce sanırım gölün dibinde e, hazine saklamışlar önceden. Ne kadar doğru bilmiyorum. Burayı kapattırmış ve e, hazine aramış. Yani bu gölün ortasına birkaç e, dalgıç indirmiş ve bunlardan hatta birkaçı da ölmüş diye duydum. Yani bu bilgi ne kadar doğru bilmiyorum. Ama e, Karagöl hakkında böyle bir bilgi var. Karagöl'ümüzün manzarası bu. Uzun süredir gelecektik, gelecektik, gelemedik. Şimdi geldik. Böyle bir manzara bizlerle. Güneş, yeşil, mavi. Gerçi <laughs> göl de yeşil duruyor. Yansımadan dolayı. Biz arabayı şu yukarı çektik. Hemen de buraya kuruluyoruz. Çok fazla iç tarafa gitmek istemedik çünkü göle yakın olmak istiyoruz. E, sizi gezdireceğim. Gezdirince hem de Karagöl hakkında bilgi vereceğim. Şimdi ben buraya bir yardım edeyim.
Yerde otururuz diye düşündüm biraz da.
Ben yerde oturamam da hallederiz be.
Ya niye yerde ne güzel ya. Şu an bir yası. Konuşamadım.
Ambiyansı kaçırma diyorsun. Çünkü ben biraz bu tarafa getireyim. Arkadaşlar filtre kahve olmadan olmaz. Onu da getirdim, biraz ekledim dibine. Sıcak suyumuz olsun. Onu da içeceğiz. Da burada dursun. Şurada dursun. Süper. Evet, biz birazdan hazır olmuş oluruz sanırım. Filtre kahvemiz orada. Türk kahvemiz burada. Çayımız şu an demleniyor. Şarabımız da var. Oo, kahve bardaklarını falan çok iyi yapmışsın. Bir de menemen yapacağız arkadaşlar. Gölde kenarında.
Bunları dedim çıkarayım da aramayayım sonra.
Gayet güzel bardak falan. Yerimiz güzel bence ya. O iç tarafta biraz çocuk oyun alanı falan var. Tuvaletler nerede onu bir bulmak lazım. Ya şurada ya şurada. Evet, burada yürüyüş yapacağım arkadaşlar. Esen kahvaltı hazırlarken ona yardım edeceğim ama ilk önce bir tabii yürüyüş yaparım. Aslında girmek yasak da şöyle size göstereyim. Ha, kurbağa vardı.
Evet, yerleştik arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Sofra bezimizi kurduk. Ve bu da aşçımız Esen. Esen Hanım, sevdin mi burayı?
Sevdim, güzel.
Güzel değil mi?
Test edildi.
Yani, test edildi. Arkadaşlar şimdi size Karagöl hakkında biraz bilgi vereceğim. Biz buraya öncelikle nasıl geldik? Ankara'dan yetmiş dört kilometre, Ankara merkezi baz alırsak yetmiş dört kilometre bir mesafede geldik. Yalnız yol yaklaştıkça zikzaklar arttığı için e, tabii ki de süre daha da uzadı. Yani yaklaşık biz buraya bir buçuk saatte geldik. bir saat on beş dakikada geldik desek. Şunu da göz önüne alın, eğer bu dönemde gelecekseniz koronadan dolayı herkes içeriye almıyorlar. Araba çıktıkça yine araba alıyorlar. O görüntüleri de muhtemelen koymuşumdur. Karagöl, Çubuk ile Kızılcahamam arasında küçük ve derin bir krater gölüymüş. Çevresinde piknik yapabilecek masalar bulunuyor. Herhangi bir yerde dinlenebilirsiniz. Burası e, tabiat parkı olarak geçiyor bu arada. Göl kenarındaki ormanların içinde doğal kaynak suyu çıkıyormuş birkaç yerden. Tabi oralara gidemeyeceğiz ama eğer dolanırsanız, trekking yaparsanız eğer o kaynak sularına denk gelme olasılığınız çok yüksek. Yamanlar Dağı üzerinde bulunuyormuş. Küçük, dairesel ve güzel manzaralı gölün etrafı da çam ormanlarıyla kaplıymış. Zaten gördüğünüz üzere doğa ve yürüyüş sevenler için de idealdir diyor. Kendisi Wikipedia'da okudum. Dağ tarafında yürümeyi isterdim. Hem doğal kaynak suyu çıkıyormuş birkaç yerden, hem onları görürdük. Ne kadar güzel olurdu. Ama şu an eşyalarımızı oraya bıraktık. Çok da güvenemiyoruz. Hırsızlık olayı olabilir. Burası da böyle çocuk oyun alanı yapmışlar buraya. Ailecek gelecekler için çocuklarınızı getirebilirsiniz buraya. Ama tabii korona günlerinde ne kadar sağlıklı bilemiyorum. Burada bir kapalı sahası var. Çevresinde yürüyeceğiz. Şimdi tuvaletlere bakacağım nasıl. Eğer ben tek başıma gelmiş olsaydım kesinlikle buradan çıkar yukarılarda yürürdüm. Bak, doğal kaynak suyu sanırım şuradan da geliyormuş ki. Boru hattı döşemişler oraya. Burası da çok güzel. Hatta bir fotoğraf çekeyim. Önerim. Eğer yanınızda çok eşyanız yoksa buralara gelmeniz daha mantıklı. Buralarda şöyle, buralar derken şurayı kastediyorum. Ha, böyle iki tane oturma birimi koymuşlar. Daha çok böyle ağaçların arasında. Tabi buralarda sinek böcek de olabilir. Orada arkadaşlar mangal yakıyor mesela. Tercih sizin tabii ki. Mesela şuradan yukarıdan çıkıp yürüyebilirsiniz. Trekking yapabilirsiniz.
Yani çocuklu aileler, bir de yanında böyle eşyası çok olanlar için buralar biraz daha zor olabilir. Fakat eğer çok fazla eşyanız yoksa veya arabada güvenilir bir şekilde koyduysanız e, buralara gelmenizi tavsiye ederim. Aslında gölü görmek istiyorsanız bizim oturduğumuz yere oturacaksınız. Tam gölün dibinde.
Çantaları almayın.
Şu görüntü çok güzel değil mi ya? Özlediğimiz görüntüler bunlar. Biz özellikle Esen'le bu son zamanlarda arkadaşlar çok fazla bir yere çıkamadık. Bir ara Kuşadası'na gitmiştik. Bayağı bir orada kalmıştık. Bugün de aslında Yedi Gölleri düşünüyorduk. Fakat ha kurbağaya bak. Muhtemelen siz göremezsiniz. Biz Yedi Göllere gitmeyi düşünüyorduk arkadaşlar normalde bugün ama erken kalkamadık. Yani on ikiden sonra kalktığımız için de bize Karagöl daha yakın olduğu için buraya geldik. Burayı da çok seviyorum ben zaten aynı zamanda ama ee, Yedi Gölleri de bir merak etmiyor değiliz. Orayı da bir merak ediyoruz. Oraya da gideceğiz. Sonbahar bitmeden gitmeyi düşünüyoruz oraya da. Görüntü çok güzel ya. Muhteşem. Ne yaptın aşkım? Çay oldu mu? Ha, demledin.
Aldım kaynasın da.
Tamam, güzel.
Şey,
Sırada ne var?
salatalığı yıkamamız lazım.
Tamam, suyla yıkarız.
Bir de soğan
Orada da çeşme falan var da bu bizim suyla. Böyle insanların içinde olunca neyi sevmiyorum biliyor musun? Böyle çocuklar ağlıyor falan ya. Hiç hoşuma gitmiyor ya. O yüzden dedim arkadaşlar o yukarılara, şu yukarılara falan da oturabilirsiniz. Biraz önce size şuradayken gösterdim. Bu arada burada sinek böcek yok arkadaşlar. Yani biz şu an sonbaharda geldik. Ağustos, Eylül ayındayız. Hiç ne sineğe denk geldik ne böceğe. Şu an için temiz. Yapıyorsun.
Soğan doğruyorum.
Şimdi seni ben burada bıraktım. Çünkü malzememiz çok fazla dediğim gibi. Size böyle bir şöyle bir burayı bir turlayacağız. Gölün kenarını turlayalım. Yürüyüşümüzü de başlatalım saatimizden. Gölün etrafı hem kaç metre, buradan gidip geleceğim tamamen buraya. Hem kaç metre hem de gölün etrafı nasıl onu görelim. Yalnız genelde buraya mangala geliyorlar. Onu anlamış oldum.
Çok kalabalık olduğu için arabamızı e, biraz yukarıya park ettik ve orada telden bir yer açmışlar. O yüzden oradan girdik. Ama aslında girişimiz bu tarafta. Göl çok güzel duruyor ya. Yani gerçekten çok güzel duruyor göl. Bu taraflara çadır da kurmuşlar. Umarım buraları temiz bırakıyorlardır. Biraz şey, e, güvenlik falan var arkadaşlar. Korunuyor gibi gerçekten. Yalnız tabii insan çok oldukça bilmiyorum çöplerini falan atıyorlar mı? Çok fazla çöp görmedim ama tabii insan olunca konu çok güvenemiyorum da. Göl bu kadar arkadaşlar. Oradan başladık yürüyüşe. Öyle gideceğiz. Ördeği görüyor musunuz? Pardon, karabatak. Biraz daha sakinlik istiyorsanız, yani o giriş tarafından değil de bu tarafa gelirseniz biraz daha yemek için değil de daha çok bir şeyler içmek istiyorsanız daha rahat edeceğinizi düşünüyorum bu tarafta. Hadi bakalım biz de çıkalım.
Oraya attı o bit.
Yok yok gidilmez, yok yok. Abla şu ağaçtakiler ne, çiçek mi?
Buradan çıktığınız kadar çıkın. Yani doğal kaynak suyu bu tarafta mı diye geleyim dedim ama
Onlar çıksın canım.
hadi inelim o zaman. Turumuza devam edelim. Karabataklara bak.
Yani o taraf çok kalabalıktı. Bu tarafta daha sakin. Eğer sakinlik istiyorsanız bu tarafı tercih edebilirsiniz. Tabii arabalarınızı eğer buraya bırakabiliyorsanız, biz bırakamadık, yer yoktu. Mecburen o tarafı bıraktık. Oradan da direkt gölün kenarına geçelim. Yani bu gölün aslında e, Karagöl Tabiat Parkı'nın aslında girişi burası. Biz yer olmadığı için arabamızı yukarı bıraktığımız için oradan direkt geçtik. Ama asıl giriş burası arkadaşlar. Buradan giriyorsunuz. Herhangi bir ücret almadılar. Yalnız çadırla kalmak için ücret alıyorlar diye biliyorum. Baksanıza şu güneşe. Görüntü çok güzel. Üst taraflar ne kadar güzel duruyor ya. Aslında bir gün gerçekten buraya trekking için gelmem gerekiyor. Buraları da keşfetmem gerekiyor. Çok merak ettim. Drone'umuz olsaydı bir drone uçururduk burada. Bizimki orada, bakalım ne yapıyor. Cips açmış, cips yiyor. Aa, yakaladım seni Esen Hanım. Bu arada tam kaç kilometre? yedi yüz on metreymiş arkadaşlar. Yakalandın. Tam oradan burası yedi yüz yirmi metre. Yani çok bir şey değilmiş ya. Ne yaptın? Hazırladın mı? Cips yemeye başlamışsın. Bilerek mi üstünü kapattım?
Yapmayalım.
İri olsun ama. Olsun da iri olsun, sorun yok. Şimdi bu akıllı arkadaş çaydanlığın alt tarafına kum kaçırmış. Çözümü nasıl buldun?
Kum, ben kaçırmadım. Yürüdükçe toz kalkmış, içine hep kum girmiş.
Tamam. Çözümün ne buna şu an?
Çözümümde French press'in süzgecini tutacağım. Yani şöyle yapacağım. Şu bardağı şöyle tutacağım.
Üstünde sıkıntı yok. Suyu koyarken.
Üstte aynen alttan çaydanlığında delik oluyor ya, kenarından girmiş zaten.
Evet.
Buraya da böyle suyunu süzdüreceğim. Demlenmiş çayın.
Oo.
Dur.
Rengi çok güzel. Keşke bir de karanfil getirseydin ya. Şimdi bakalım işlev gerçekleşecek mi? Oh.
Dolunca söyle, göremiyorum ben.
Birazcık daha tamam. Oh mis mis. Afiyet bal şeker olsun. Çaycılara gelsin. Afiyet olsun. Bir tadına bak bakalım nasıl olmuş çayın.
Oh, bergamotlu efsane olmuş hem de.
Ciddi misin?
Tüpümüzde gaz azalmış arkadaşlar. Biz de mecburen şuraya yakın olsun dedik.
İki tane taşın arasında diyorum ateş yakamaz mıyız?
Yakarız da işte kömürümüz de yok.
Kömür yok. Kömür olsaydı.
Tüpümüzün de gazı azalmış. Hiç farkında bile değiliz. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız oldu bizim. Ee, tam menemeni yapıyordu ki Esen. E, tüpümüz azalmış, çok azalmış. Ona da yapılmaz. Çünkü bildiğiniz gibi kızarması lazım. Bayağı bir ateşin alevlenmesi lazım. Birine rica ettik. Şimdi Esen e, başka birinin tüpünü kullanıyor. Yapıyor. E, menemeni direkt buraya hazır olarak getirecek. Artık ben açlıktan ölüyorum. Saat beşe geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Şimdi sağ olsun buradaki abilerden rica ettim. Bana bir tüp verdiler. En azından çayımızı ısıtalım. Esen de gelmek üzereymiş. O da gelsin, artık kahvaltımızı yapalım. Saat beşi on geç. Menemenimiz geldi. Esen Hanım bayağı uğraştın. Çok teşekkür ederiz, bakalım bir.
Tabii biber unutmuşuz. Allah kayıyor.
Olsun, aman dökme. Oh, paylaştır bakalım.
Ay oradakiler yemek istemedi.
Ben vallahi şu ekmeğin arasına koyacağım, yiyeceğim, vallahi çok acıktım.
Almadılar ya. Çay içtim.
Ablam mı vardı orada bir tane?
Aha, abla vardı, amca vardı.
İyi, süper.
Hem pişirdim hem çay içtim. Çekirdek dökülmüş hep. Niye?
Azıcık sen gelirken yedim yani. Ne yapayım, acıktım yani, ne yapabilirim?
Ha.
Biraz da cips yedim. Cipsi zaten ikisini de açmışsın sen. Tekine değil. <laughs> Evet, çayımızı koyacağız.
<laughs> Ha çayı ben koyacaktım değil mi?
Buralar çok güzel oldu şu an. Hmm, mis mis.
Çayımızı ısıttın mı sen?
Isıttım, kaynıyor şu an. Bayağı iyi. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Bunları yedikten sonra artık nargile yapacağız. Nargileyi de artık birinin kömüründen rica ederiz.
Çayım dökülebilir, dikkat et, tamam mı?
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık Esen Hanım.
Afiyet olsun.
Evet, acıktık değil mi?
Vallahi acı.
Bayağı bayağı doyduk. Şimdi en azından fazlalıkları kaldıracağız. Ben nargileyi hazırlıyorum. Közümüz orada oluyor. Daha sonra filtre kahvemi yapacağım. Ve sen de Türk kahvesi yapar. Değil mi? Hava biraz soğudu. Soğuduğu için ben direkt hemen polarımı giydim. Zaten bu kış ne olacak hiç bilmiyorum ya. Herkes hastalanacak, grip olacak. Kendini korona sanacak. Hastanelerin halini hiç düşünemiyorum. Biz burayı çok sevdik. Ankara'ya yakın olan, Ankara'ya yakın bir yerde oturan herkese de öneriyoruz. E, hafta sonları biraz daha kalabalık oluyor. Hafta içi gelebiliyorsanız sizin için daha iyi. Eğer insan çok görmek istemiyorsanız, doğayla iç içe olmak istiyorsanız çok güzel bir zaman geçirdik. Herkese de burayı öneriyorum.
Olmuş, güzel olmuş.
Yani gölün üzerine nasıl bir sis çökmüş görüyor musunuz? Hep bunlar işte mangalın getirdiği dumanlar. Zaten yorulduk değil mi aşkım? Biraz dinlenelim, biraz keyif yapalım.
Evet bayağı.
Sen bayağı çalıştın bugün.
Evet bayağı yoruldum çünkü çok çalıştım.
Çok çalıştın. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Evet, közümüz hazır. Sağ olsunlar arkadaşlar, bize de yardımcı oldu. Bunu da koyalım.
Bayağı bekledim, hemen kaynamadı. Bir de alevlendi. Sonra geri ateş. Bir de tavuk yapıyorlardı. Tam köpürmedi bile ama.
Arkadaşlar burası sabah ve akşam serinliyormuş bayağı bir. Onu da göz önünde bulundurun gelecek olursanız. Ama bizi çok fazla rahatsız etmedi. Tabii kışın sonbahardan sonra kışa doğru biraz daha soğuk olabilir. Güzel bir gün geçirdik. Ben çok mutlu oldum.
Ben de, ben de sevdim.
Buraya, buraya biz bayağıdır geleceğiz. Ne zamandır geleceğiz?
Bir yıldır geleceğiz herhalde.
Bugüne kısmetmiş. Nargile de güzel olmuş. Ben genelde yaban mersini üzüm seviyorum.
Ya ben Mersin'de mi yapacağız? Doğru.
Bak bakayım bir. Umarım bundan sonraki gideceğimiz yer Yedigöller olur. Biz öyle umuyoruz. Neresi olursa olsun önemli değil. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.